Geldiniz. Hoş bulduk, teşekkür ederim. Iy, sizin evinize gelmeye zaten hiç meraklı değildim. Iy, evlerine bak, hiç meraklı değilim. Lucy bir keser misin sesini? Ay zaten sen de bana hep emir veriyorsun. Sus hele. Ef. Ee, tamam. O zaman pastalarımızı yiyelim. Olur mu? Tamam. Çok güzel. Ay hiç beğenmedim. Ee, e, e. Biz güzel olur sanmıştık da. Yusuf bak seni bir de uyarıyorum. Keser misin sesini ya? Sen hele sus, hep bana emir veriyorsun. Daha deminkini söylemiş oldum. E tamam, biz size odamızı gösterelim. Olur. Evet tamam, geliyorum ya. Bakın bu bizim odamız. Ay. Aa çok güzel. Beğendiğine sevindim. İstediğin oyuncakla oynayabilirsin. Iy, bu odanın hali nedir? Şu oyuncaklara bak hele. Hele oyuncaklara. Ugh. Abla sen nerede oturuyordun demişti. Ben Amerika'da oturuyorum. He, ben de oraya ziyarete gelecektim. Biliyor musunuz? Bir ara hatta ablamlara gideriz. Olur. Hadi pastalarımızı yiyelim artık. Yoksa kuruyacak. Pastanın kuruluşu mu olur be? Eline sağlık. Çok güzel olmuş. Teşekkür ederim. Ya. Ne oldu? Ne oldu Mili? Bir şey mi var? Yok yok, ben çocuklara bakmaya gideceğim. Çocuklar? Ya hala bu bize bebek diyor. Yo öyle bir şey demiyorum. Yalan atma. Ee, tamam çocuklar, güzelce oynayın tamam mı? Tamam hala, bir daha öyle bir şey olursa bak affetmem ha. Tamam kızım hadi. Öf. Allah Allah. Yani.
Hadi gelin size lavaboyu gösterelim. Tamam. Tamam ya. Ay sizin ne atıyorsunuz? Ee, biz yanlışlıkla oldu da. Tamam, bir şey yok o zaman. Bir şey diyeceğim kardeşim, niye öyle kazı kızardın? İyi bir şey yok, bir şey yok, hiçbir şey yok. Beni utandırdınız ya, bu ev ne biçim ya? Sen kimle konuşuyorsun lan öyle? Hoşt. Hoşt hoşt hoşt. Hele bir sus. What, what? Üf. Güzel güzel oyna. Allah Allah. Güzel güzel oyna, güzel güzel anlat. Tamam. Tamam, zaten biz gidiyoruz. Anne, anne, anne. Ay çocuğum, ne oldu? Anne bunlar beni oyunlarına sokmuyorlar. Aa, hayır ama benim oğlumu da oynatacaksınız. Hadi oynayın. Anne hepsi onun suçu. Evet, evet. Tamam hadi gidiyoruz ya. Bunlarla bir adım daha konuşmak istemiyorum. Gidiyoruz. Mil görüşürüz. Görüşürüz King. Biz gidiyoruz.